İklim değişikliği yalnızca çevresel bir sorun değil, ekonomik, sosyal ve siyasi sonuçları olan bir meseledir. Önlem almaz isek ilerleyen yıllarda milyonlarca insan yerinden olacak. Gıda fiyatları yükselecek, içme suyu kıtlığı yaşanacak ve en önemlisi insanlık ağır bir bedel ödeyecek. Bu krizin en derin katmanı insanın iç dünyasındaki erozyondur. Son 50 yılda insanlar değişti. Yaşam şekilleri ve beklentileri daha maddesel bir hal aldı. İnsanoğlunun kalbindeki ve beynindeki bu erozyon tabiatın da zarar görmesine sebep oluyor. Birbirlerine saygı duymayan, sevgi duymayan bir nesilden ağacı, hayvanı ve doğa sevmesini nasıl bekleyebiliriz? Günümüz dünyasında doğayı katledenler, ormanları talan edenler, meyvelikleri sökenler uzaydaki değil, insanoğlunun kendisidir. Bizim ilk önceliğimiz kanun ve yönetmenlik çıkartmak yerine insan ve insanlık olmalıdır. Tabiatı katledenleri öncelikle vicdan sahibi, çevre dostu ve bilinçli bireyler haline getirmek zorundayız. Eskiden şarkılarımız ağaçların altında aşklar yaşanırdı. Bu gidişle yeni nesil şarkılar plaza kapılarında yalnızım diye başlayacak. Ormanlar azaldıkça sözler betonlaşıyor, melodiler kuraklaşıyor. Bugün gelecek nesillere yaşanılabilir bir dünya bırakma sorumluluğuyla hareket etmeliyiz. Karar bizim. Ya hep birlikte sürdürülebilir bir gelecek inşa edeceğiz ya da sessizce felakete sürükleneceğiz. Hepimizi bu mücadeleye ortak olmaya ve iklim değişikliğine karşı güçlü adımlar atmaya davet ediyorum.